Kuzey Kutbu'nun gerçek krallarıyla tanışın. Kutup ayıları. Kutup ayısı yavrularının %80'i neden yetişkinliğe ulaşamıyor? Bu görkemli devleri bu kadar savunmasız yapan ne? Bu, buz üzerindeki gücün ve tehlikenin hikayesi. Kutup ayıları veya Ursus maritimus, sonsuz buzdan oluşan bir dünyaya hükmediyor. Erkekler 600 kiloya kadar çıkabilir. Ancak güçleri karşılaştıkları zorluklarla eşleşiyor. Kalın yağ tabakası ve yoğun kürk, onları 40 derecede hayatta tutar. Ancak derilerinin aslında siyah olduğunu biliyor muydunuz? Her değerli güneş ışığını emer. En sevdikleri yemek mi? Foklar. Saatlerce hareketsiz beklerler, bir anda saldırmaya hazırdırlar. Ve buz kırıldığında durmadan 100 kilometreden fazla yüzebilirler. Ancak tehlike her yıl daha da yaklaşıyor. Eriyen buz, avlanma alanlarını çalıyor. Yavrular kar inlerinde doğar. Ancak çoğu baharı bile göremez. Kuzey Kutbu eridikçe bu muhteşem avcıların zamanı tükeniyor. Kutup ayılarını korumak, gözlerimizin önünde kaybolan kırılgan bir dünyayı korumak demektir.